Arkadaşlar, burası tavuk kümesi. Ee, tam bitmiş değil. Devam ediyor çalışma. Etrafı topraklanacak. <clears throat> Çünkü etrafı topraklı olmadığı için bazı yerlerde e, su sızıntı yapmış. E, hava yağmur yağıyor şu anda. Yağmur kesilince buralarda bitirmiş olacağım. Burası tavuk kümesi arkadaşlar. İşte buraya bir yüz küsür tavuk koymayı düşünüyoruz. Ortalığı toparladık. Etrafına hendek yapılacak. Hendek yapıldığı anda bu nemlenme, su sızıntısı dışarıdan kesilecek arkadaşlar. Yani bu sıkıntı değil. İşte böyle arkadaşlar. Tavuk kümesi de böyle. Bura benim ustalığım. Yani bir herhangi bir usta çağırmış değilik. Kendi imkanlarımız doğrultusunda elimizde geldiği kadar yapmaya çalıştık. Duvarı da böyle ördük buradan. Çünkü kapının önüne herhangi bir toprak gelmesin diye. Karşı tarafta tamamlanacak. Orayı da böyle yapıyoruz. İşte böyle arkadaşlar. Burada tavuk kümesimiz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Olmuş mu, olmamış mı? Eksiğimiz nedir? Eksik daha yapılacaklar var. Yemlikler konacak, tar yapılacak arkadaşlar. Forluklar konulacak. Ee, eksikler var. İnşaatın durumu böyle arkadaşlar. Şimdi şu görünen yerler topraklanacak, kapatılacak etrafı. Bir şey bırakılmayacak böyle.
Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Bura karanlık gözüküyor. Çekmiyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.